Atakum, Yenimahalle, Kamalı'nın olduğu civarlar. Yine yürüyüş yaparaktan çekim yapıyorum. Hem etrafı görüp keşfetmiş oluyorum, hem yürüyüş yapmış oluyorum. Burası da otuz iki seksen dokuzuncu sokakmış. Diğer taraf otuz iki doksan dokuzuncu sokak. Bakın her tarafta inşaat yapılıyor gördüğünüz gibi. Genelde de yapılan binalar iki artı bir. Evet, üç artı birler de var yazmışlar lüks diyerekten. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir. Buralar hep inşaat gördüğünüz gibi. Aydınlar Grand evleriymiş. Burası yine ana yol. on dokuz Mayıs Bulvarı'nın devamı. Tam net bilemediğim için artık üzerine gelen bulvar ne onu tam hafızamda kalmadı. Evet, iki artı bir satılık daireler Aydınlar Grand Hill evlerinde gördüğünüz gibi. Tabi buralarda biraz daha ev fiyatları şehir merkezine göre ucuz oluyor ama tramvaya yakın şehir merkezinde daha pahalı. Ee, buralarda da yeni yerleşim yeri olduğu için e, tam sistemli bir yerleşim yok. Fakat binalar yerli bina, yani yeni bina. Ee, işte yine buralara yollar yapılıyor. Belediye otobüsleri ve dolmuşlar geliyor. Belirli yerlerde dolmuş durakları bulunmakta.
Evet, bir günde tramvayla en son noktalara kadar gideceğim. Yine otobüslere binip otobüslerle istikametlere gideceğim. Bakalım nereye gidiyor, onları öğrenmiş ve keşfetmiş olurum. Yine oralar az önce yürüdüğüm ana yoldu fakat yürürken yokuş yukarı yürüdüğümden dolayı çekim yapamadım ama daha sonra özellikle o yoldan yürüyüp çekim yaparak da gidebilirim. Şu yolu merak ederdim. Burası da diğer yola birleşen yol. Geçen de yürüdüğümde fark ettiğim yer. Evet. Şu binanın konumunun olduğu yerde, güzel yerde. Tam denizi görüyor. Evet, buralar hep bina inşaat halinde. Bakın hep yeni yerleşim yerleri, satılmamış daha binalar yapılıyor. Burası da yine ana yolun olduğu yerler. Gideyim bakalım orası.
Sabah erkenden yürüdüm. Çok iyi oldu. Şimdi artık bugün hava bayağı sıcak ve güneş de bayağı zorluyor. Evet, o civarlar gördüğünüz gibi. <clears throat> Buralar böyle. İşte geçen de şu villaların olduğu yerde yürürken diyordum ki bir taraf villalar, karşı taraf yüksek bloklar diyordum işte. Bugün de yüksek blokların olduğu yere gelmiş bulunmaktayım. Buralar Kamalı Köyü civarları, yerleşime, imara açılmış, habire inşaat yapılan bir yer. Tabi buralar birkaç yıl sonra e, iş yerleriyle dolar. A V M'ler, parklar, iş yerleri, marketler vesaire vesaire olur. Evet, yine orası da Nova evlerinin olduğu yerler.
Evet, burası komple otuz iki doksan dokuzuncu sokak. Burası komple otuz iki doksan dokuzuncu sokak. Evet. Evet, burası da Necmettin Erbakan Caddesi'ymiş. Gördüğünüz gibi.